Evet, bu Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla bilhassa Yahudilerin bir tineti olarak karşımıza çıkıyor. Yahudilerde haset adeta bir karakter özelliği olarak son derece belirgin bir vaziyette. Kişinin kalbi hastalıklar bağlamında artık kanserinin birkaç aşama ileri yürüdüğü, ilerlediği bir hastalık bu. Başkasının elinde olmasın diyor. Başkasının elinde olmaması, onun elinden gitmesi için gayret sarf ediyor ve kendi eline geçmesi için gayret sarf ediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, sizden öncekileri şu iki hastalık helak etmiştir. Bunlardan birisi haset, öbürü de kin, nefret, öfke birbirlerine karşı. Efendim. Ve devamında şöyle buyurmuş Efendimiz, Muhammed'in nefsini aleyhissalatü vesselam elinde tutana yemin ederim ki birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi sevmiş olacağınız bir fiili haber vereyim mi? Aranızda selamı yayın. Evet, bu haset hastalığının, öfke, karşılıklı kin, çekememezlik, hırs hastalığının demek ki tedaviye başlandığı nokta selam. Birbirimize selam ve selamet dilememiz. Gene Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş, hasetten sakının. Siz siz olun, hasetten sakının. Tıpkı ateşin odunu yediği gibi, yiyip bitirdiği gibi haset de sevapları, hasenatı yer bitirir. İnsanın kendi kendine hasetten daha büyük bir zulüm ile haksızlık etmesi, eziyet etmesi söz konusu değil. Bir taraftan amel işliyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor, ne bileyim infak tasaddukta bulunuyor. Bir taraftan da kalbi hasetle dolu. O amellerini bu haset yiyip bitiriyor. Bu arkadaşımız patinaj yapıyor. Allah korusun. Çok sinsi bir kalp hastalığı. Amelleri yiyip bitiren bir kalp hastalığı.